Evet, merhaba arkadaşlar. Börü Hoca ile Coğrafya'ya hoş geldiniz. Bugünkü konumuz levha tektoniği. Levha tektoniğini anlatacağım size. Evet, iç kuvvetler konusundan levha tektoniği tyt konularından da bir tanesidir. TYT'de de gelir, AYT'de de gelir. O yüzden önemli konulardan bir tanesidir arkadaşlar. Nelerden bahsedeceğiz kısaca? Levha tektoniğini ortaya atan Alman bilim adamından biraz bahsedeceğiz. Ondan sonra da levha tektoniği sonucunda hangi yer şekilleri meydana geliyor? Onları anlatacağım arkadaşlar. İyi seyirler. Evet, levha tektoniğini ortaya atan herif 1915 tarihinde. 1915 tarihinde Alman bilim adamı Alfred Wegener. Alfred Wegener adında Alman bilim adamı bir teori ortaya atıyor. Diyor ki levha yani dünya Pangea dediğimiz tek bir kıta halinde diyor birinci jeolojik dönemde. Pangea dediğimiz tek kıta olduğunu söylüyor. Bunu da bazı arkadaşlar şeye dayandırıyor. Dünya haritasına baktığımızda, dünya haritasına bakıldığında Alfred'in dediği birkaç tane arkadaşlar teoriyi kanıtlamak istediği birkaç özelliği var. Onlardan bahsedelim. Onlardan bir tanesi. Alfred şunu diyor gençler. Diyor ki Afrika kıtasında bulunan, yani şu bölgede bulunan, şu bölgede bulunan hayvan fosillerinin ya da bitki fosillerinin ya da kayaçların birbirine çok fazla benzediğini söylüyor ama birbirinden çok fazla uzaktalar. İkincisi ise diyor ki yapbozun parçaları gibi ya diyor. A bunu diyor, a buraya getir diyor, böyle diyor ya da a bunu a buraya doğru, a bunu a buraya doğru. Baktığında diyor aslında bunlar yapbozun bir parçaları gibi diyor ya. Bunları birleştirdiğimde aslında diyor yuvarlak bir şey ortaya çıkar diyor Alfred Wegener. 1915'te bunu söylüyor ve bunu da arkadaşlar söylerken teorisinde diyor ki dünya aslında vardı ama dünyamızdaki kara parçaları tam ortada tek kıta dediğimiz kıtaydı. Sonradan yukarı doğru ayrılmalar levha hareketleri sonucunda, konveksiyonel akıntılar sonucunda yukarıya doğru aşağıya doğru dağılmalar meydana geldiğini söylüyor ve hala da o dağılmaların devam ettiğini söylüyordu arkadaşlar 1915 tarihinde. 1915'te bunu ortaya atıyor ama çok da fazla kabul bulmuyor. Kendisi Grönland adasında donmuş olarak arkadaşlar vefat ediyor ama ondan sonraki dönemlerde bu teori önem kazanıyor. Gençler konveksiyonel akıntıyı da unutmayın. Levhaların hareket etmesi konveksiyonel akıntıydı. Bundan önceki derslerde de zaten bunu görmüş idik. Şimdi levha tektoniğinde arkadaşlar birkaç tane özelliğimiz var. Onlardan bahsedeceğiz. Evet, öncelikle karasal levhalar ve okyanusal levhalar dediğimiz iki tane levhalarımız oluyor. Onları bilelim. Karasal levha ile yine karasal levhanın birbirine yaklaşması sonucunda ya da buna ne diyebilir? Çarpışması sonucunda neler meydana gelebilir ona bakalım. O zaman iki tane karasal levhamız var. Şimdi iki tane kara levhası var. Şöyle birinci kara levhası, yine ikinci kara levhası. Bu iki tane kara levhası birbirine ne yapıyor?
Yaklaştı. Yaklaşıyor da bunlardan bir tanesi yoğun, bir tanesi yoğunluk nasıl? Az. O zaman yoğun olan daha ağır olduğu için nereye doğru iner? Alta doğru. Diğeri üste doğru çıkıyor. Bunların çarpışması demek birinin alta doğru inmesi demek. Diğerini ise üste doğru çıkması demek. Doğru mu? Evet. Üste doğru çıkıyorsa ya da iki tane levhanın arasında jeosenklinaller olabilir. Bunlar arada kaldığında yumuşaksa kıvrılmaya uğrar, sertse kırılmaya uğrar. O zaman orada bir yükselti meydana geliyor. Gördünüz mü? O zaman iki tane karasal levhanın çarpışması demek nelerin ortaya çıkması demektir gençler? Sıra dağların ortaya çıkması demektir. Diyeceksiniz ki dünyada böyle sıra dağlar var mı ki? İki tane karasal levhanın çarpışması sonucunda var gençler. Şimdi onları gösterelim. Dünyada en meşhurlarından iki karasal levhadan, ama onları söylemeden önce neleri de bilelim, levhalarını da bilelim. Şu yukarıda bundan önceki derste de söylemiştik, Türkiye'yi etkisi altına alan bir levhamız var. Avrasya levhası. Avrupa ve Asya'dan meydana geliyor Avrasya. Altta şurada Hindistan levhası, Hint levhası yer alıyor. Şurada kutuya benzeyen Arap Yarımadası'nın olduğu Arap levhası. Şurası da kıta olarak Afrika kıtası. Turkey nerede? Turkey embele. Turkey burada. O zaman Avrasya da bizi etkiliyor. Afrika da bizi etkiliyor. Arap da bizi etkiliyor. Demek ki Avrasya biraz güneye doğru geliyor gençler. Aşağıya doğru. Arap ve Afrika nereye doğru geliyor? Üste doğru. Böyle olduğunda, şöyle olduğunda, böyle olduğunda orada bir sıkışma meydana geliyor ve orada bir tümsek yani yükselti meydana geliyor. O zaman Avrasya, Arap, Afrika ve Hindistan'ın arasında bir yükselti meydana gelecek. O yükselti de şuradan başlayıp şuraya kadar gidecek. Nereden başlıyor? İsviçre'den başlayacak. İsviçre'nin önemli dağlarından bir tanesidir. Büyük bir kısmı Avusturya'dadır ama en meşhuru İsviçre'dedir arkadaşlar. Nedir o? Heidi'nin yaşadığı, dedesinin yaşadığı yer Alpler. Alpler'den gelip bir dağ sıramız var. Nepal'e kadar, Çin'e kadar gidiyor. Himalaya. O zaman Alp Himalaya dağları İsviçre'den başlayıp Çin'e kadar giden dağ sırası. Bunun oluşum sebebi o zaman Avrasya'nın, Afrika'nın, Hindistan'ın, Arap'ın gitmesi sonucunda bu dağlarımız arkadaşlar oluşmuş. Diyeceksiniz ki Türkiye, Alp Himalaya dağ sırası Türkiye'den geçmiyor mu? Geçiyor. Türkiye'de hangi dağlar Alp ve Himalayaların uzantısı? Akdeniz'deki Toroslar ve Kuzey Anadolu dağları dediğimiz Karadeniz'deki dağlarda Alp ve Himalayaların uzantısı olarak karşımıza çıkacak gençler. O yüzden iki tane karasal levha karşılaştı diye soruyorsa soruda bir tane K, bir tane K yapıp çarpıştığını söylüyorsa bu dağlarımız Alp Himalaya dağlarıdır. Bunu arkadaşlar bilelim.
Evet, ikincisine geçelim. İkincisi ne olacak? İkincisi bir tane yine karasal bir levham olsun. Ama bu sefer bir de okyanusal levha olsun. Karasal levha ile okyanus levhası birbirine çarpışsın. Yani birbirine yaklaşsın. Çarpışma ve yaklaşma sonucunda ne meydana gelecek? O zaman iki tane levhamız var. Bunlardan bir tanesi K, yani karasal levha. Yaklaşsın dedin, o zaman ok böyle gelsin. Diğeri ne? O. O zaman hangi levha bu? Okyanusal levha. Okyanusal levha ne yapsın? Gelsin. Hangisi daha ağır? Duyar gibiyim. Okyanus. Çünkü okyanus hem kara hem de üzerinde bir su kütlesi var. O zaman ağır olan hangisi? Okyanus. Hafif olan hangisi? Kara. O zaman kara okyanusun üstüne doğru ne yapar? Çıkar. O zaman okyanus aşağıya doğru dalacak. Doğru mu? Evet. Ve üzerinde ne var tabii? Su var. Kara ise okyanusun üstüne doğru çıktı. O zaman nasıl bir şey ortaya çıktı? Yine kara yukarı doğru çıktı. Karanın olduğu yerde o zaman bir yükselti meydana geliyor. Yani bir dağ meydana gelecek. Ama neyin kenarında? Okyanusun kenarında dağlar meydana gelecek. Bir dünya haritasına baktığımızda, tabii bu fiziki bir harita değil ama fiziki haritaya baktığımızda hemen okyanusun kenarında dağların başladığı yerler var mı? Var. Şunu unutmayın gençler. Şu kısım ve şu kısımda dağlarımız var mı? Var. Hemen kenarında ne var? Okyanus var. O zaman okyanusal levha buraya doğru gelmiş, doğru mu? Evet. Karasal levha da buraya doğru gitmiş mi? Gitmiş. O zaman okyanusal levha ile karasal levhanın çarpıştığı yerler burası. Diyeceksiniz burada hangi dağlar var? Üstteki dağın adına ne diyoruz? Kayalık Dağları. Kanada, USA, Amerika Birleşik Devletleri ve Meksika'nın bir kısmı. Alt tarafta ne var? Büyük bir kısmının Şili'de olan And Dağları. O zaman sorularda bana burayı veriyorsa, diyorsa ki Amerika'nın batısı ya da Kayalık And Dağları diyorsa ya da dünya haritası üzerinde şuraları gösteriyorsa okyanusal levha ile karasal levhanın birbirine çarpıştığı yere ne diyeceğim arkadaşlar? Şu bölge diyeceğim. Problem var mı? Problem yok. Güzel. Şimdi neye geçelim? Şimdi yine bir karasal levha ile karasal levhamız var ama bu sefer karasal levha karasal levhayı biraz önce ne yaptık? Çarpıştırdık. Şimdi karasal levha ile yine karasal levhanın birbirine bu sefer ayrılsın. Ayrılması sonucunda, yani uzaklaşması sonucunda ne meydana gelecek? Onlara bakalım. O zaman bir tane karasal levhamız var, yine K yaptık. Yine bir karasal levhamız var, yine K yaptık. Bunlar birbirinden ne yapıyor? Uzaklaşıyor. Ama böyle uzaklaşmalarda şu kırıklık, Artıyor. Ve altta ne var? Magma. O zaman yukarı doğru magma ne yapıyor? Çıkıyor ve katılaşıyor. O zaman burada rift dediğimiz şekiller, tümsekler ortaya çıkıyor. Buna ne diyormuşuz? Rift diyoruz. O zaman riftlerin oluşması gençler karasal levha ile karasal levhanın birbirinden uzaklaşması sonucunda meydana geliyor. Şimdi dünya haritası üzerinde rift nerede hoca diyorsanız şunu unutmuyorduk. Hangi harf çıkıyordu gençler? Duyar gibiyim. Kırıklık, deprem, iç kuvvet dediğimizde H harfi. H harfinin şurası oldu. H harfinin bura oldu. H harfinin istisnaları vardı ama. H geçmemesine rağmen. Biri İzlanda'ydı. Diğeri şu bölgeydi. O zaman embele burası nedir? Kırıktır. Oradan bir fay hattı geçiyor. Geçiyor. İşte burası Rift'in olduğu bölgedir gençler. Demek ki buradaki karalar birbirinden ne yapıyor? Uzaklaşıyor. O zaman oradaki riftler iki karasal levhanın ayrılması sonucunda hangi kıta? Afrika. Neresi? Doğusu. O zaman Doğu Afrika riftleri dediğimiz bir rift bölgemiz var. Orada da iki okyanusal levha birbirinden ayrılıyor. Bizim hatta Hatay'a kadar geliyor. Hatay'daki Amanos Dağları da arkadaşlar unutmayalım. Kırık bir yapı gösteriyor. Onu da bilelim. Hatta Kızıldeniz'in de böyle oluştuğu arkadaşlar biliniyor. Rift dediğimiz o zaman iki tane karasal levhanın birbirinden ayrılması sonucunda oluşan riftler en güzel örneği Doğu Afrika'daki bu Kızıldeniz'in olduğu bölgedeki rift olduğunu arkadaşlar bilelim. Şimdi iki tane okyanusal levhamız var. Karasal levhaları böylelikle bitirdik. Şimdi iki tane okyanusal levhamız var. O zaman bir okyanusal levha ile yine bir tane okyanusal levhanın birbirine yaklaşmasına bakalım hadi. Yaklaşması sonucunda neler meydana gelecek? Yaklaşmanın diğer ismi çarpmadır. Çarpış. Evet, yazamadık lan. Çarpışması sonucunda ne meydana gelecek gençler, ona bakalım. İki tane okyanusal levha birbiriyle çarpışsın. İki okyanusal levha çarp. Evet, ne yapıyor? Yaklaşıyor. Yaklaşma sonucunda tabi bunların üzerinde ne var? Su. İkisinin yoğunluğu da birbirine çok yakın. Yakın olunca okyanusal levhayla okyanusal levhanın birbirine çarpıştığında şöyle bir şey oluyor gençler. Dikkatli izleyin. İzleyin. Çat. İzleyin, izleyin. Orada derin neler meydana geliyor? Çukurluklar. Üstte ne var tabi? Üstte suyumuz var. Çarpıştı. Okyanus okyanus. Ama baktığımızda derin neler meydana geliyor burada? Derin okyanus çukurları. İşte iki okyanusal levhanın birbirine yaklaşması, çarpışması sonucunda okyanus çukurları meydana geliyor. Okyanusal çukurlar ve bazen de orada çarpışma sonucunda yükseltiler ve bazen de volkanik ada yayları dediğimiz yaylar da ortaya çıkabiliyor. Volkanik ada yayları ortaya çıkabiliyor. Ama genellikle de çukuru sorarlar arkadaşlar. Dikkat edelim. Diyeceksiniz ki bu nasıl olur? Yani nerede oluyor? Şuradan bir H harfi çizdiğimizde, H harfi çizildiğinde şuradan şöyle bir fay hattımız geliyordu. Doğru mu? Avustralya'ya gelmiyordu. Şurada bir okyanusumuz vardı. Hangi okyanustu bu? Büyük okyanus. O zaman büyük okyanus birbirine arkadaşlar ne yapıyor şurası? Birbirine yakınlaşıyor. Burada o zaman bir yakınlaşma var mı? Var. İşte buradaki yakınlaşma sonucunda burada dünyanın en büyük nesi ortaya çıkıyor şurada? Filipinler'de çukurluğu ortaya çıkıyor. İşte burada Filipinler'deki Mariana çukurluğu oluşuyor. Demek ki Büyük Okyanus'taki şu H harfini çizdiğimizde şu sağ taraftaki yer birbirine yakınlaşıyor, yakınlaşıyor, yakınlaşıyor ve orada derin çukurlar meydana geliyor. Ve en güzel çukurluk da Mariana Çukurluğu. Ama Mariana Çukurluğu, yani çukurluktan başka bir de ne demiştik? Volkanik ada yayları dedik. Volkanik ada yaylarının en güzel örneklerden bir tanesi Japonya ve şurada yine Filipinler. Filipinler ve Büyük Okyanus'taki Japonya'da volkanik ada yaylarını örneklerden arkadaşlar bir tanesi. O zaman unutmayacağımız bir şey var. Büyük Okyanus birbirine ne yapıyor arkadaşlar? Yakınlaşıyor. Büyük Okyanus birbirine yakınlaşıyorsa o zaman şurası Russia, Ruski, burası USA. O zaman bunlar birbirine ne yapıyor? Yakınlaşacak gençler. İşte şu bölgede o zaman birbirine yakınlaşan levhalar arasındadır. Bunu gençler unutmuyoruz. Evet, son bir şey kaldı. O da o zaman okyanusal yine bir tane levhamız olsun. Yine bir okyanusal levhamız olsun. İki okyanusal levha ne yaptık biraz önce? Çarpıştırdık. Şimdi o zaman bunlar birbirinden uzaklaşsın. Yani ayrılsın. Uzaklaşma ve ayrılma sonucunda ne meydana geliyor? Şimdi ona bakalım. Okyanusal iki tane levha. Okyanus iki levha birbirine ayrılsın bakalım. Bele ayrıldı. Okyanus, okyanus. Ne var üstünde yine? Su var. Ama alt tarafta bir şeyden bahsediyorduk diyelim. Ne bu? Magma. İki tane okyanusal levha o zaman açıldı. Açıldıkça fay hattımız ne yapıyor? Kırıklık artıyor. Kırıklık arttıkça yerin altından ne çıkacak o zaman? Magma çıkıyor. Magma çıkıp katılaşıp çıkıp katılaşıp çıkıp katılaşıyorsa, ama gençler unutmayacağız, bu katılaşma oldu, doğru mu? Oldu. Ama suyun üstüne çıkmadı. Okyanusun üstünü kara parçası haline getiremedi. Getiremiyorsa o zaman biz ona okyanus neyi diyoruz? Sırtı. Yerin derinliklerinde meydana gelecek. Yani okyanusun altında meydana geliyor. Ben o kara parçasını göremiyorum. O zaman biz ona sırt adını veriyoruz. Okyanus sırtı. Ama diyeceksiniz ki bela ayrıldı. Bela ayrıldı. Yerin altındaki magma hocam çıktı dışarı. O zaman yerin altında şöyle magmamız var mı? Var. Bu magma çıktı, çıktı, çıktı. Ele bir çıktı ki çok fazla çıktı ve nereye açtı? Tepe. Yani suyun üstüne bir kara parçası çıktı. Suyun üstüne bir kara parçası çıkarsa, yukarıdan baktığımda kara olarak görürsem, o zaman ne olur o? Ada. Nasıl ada? Volkanik ada dediğimiz adalar ortaya çıkıyor gençler. O zaman şurada sırtla adanın farkı, yukarıdan baktığımda kara parçasını göremiyorum. Aşağıda yani okyanusun derinliklerinde onu göremiyorsam o sırt. Ama yukarıdan baktığımda ben orada bir kara parçası görüyorsam işte o ne oluyor? O ada oluyor. Demek ki iki okyanusal levhanın ayrılması sonucunda yerin altındaki magmanın çık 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 tam çıkamamasına sırt, tamamen çıkıp da aha görebiliyorum artık karayı dediğimde o bizim adamız oluyor gençler. Şimdi diyeceksiniz ki bu nerede? Bu da şurada gençler. Şöyle H harfi geçmiyor buradan. Yani aslında H harfini böyle çizemiyoruz. Çünkü büyük bir kısmı okyanusta olduğu için çok da fazla bizi enterese etmiyor. Ancak şurada ne var? Bir tane adam vardı. Bu adanın adı neydi? İzlanda. Hatta Ey, Jaf, Jalla, Jokul dediğimiz bir yanardağımız vardı. Sürekli patlırdı gençler. O zaman şu bölge birbirinden ne yapıyor? Ayrılıyor. Bu okyanus birbirinden ayrılıyor. O zaman İzlanda adasının oluşum sebebi ne? Ayrılırken yerin altından magmanın çıkması. Magma yerin altından çıktı çıktı çıktı. O kadar büyük bir ada meydana getirdi ve yukarıdan baktığımda da artık orası bir kara parçası oldu. İki okyanusal levhanın birbirinden ayrılmasından bahsediyorsak o zaman şöyle magma yapıp ne olacak? Orası İzlanda'nın olduğu bölge olacak. Şuralarda da bir şeyler görürsünüz. Onu Siyahla yapalım. Şuralarda da haritalarda bir şeyler yazar gençler. Şunlar yazar. Okyanus sırtları yazar. Ben okyanus sırtını ama ne yapamıyorum? Yukarıdan baktığımda göremiyorum ama haritalarda şuralarda sırtlara rastlarsanız. Ama haritalarda şurada kara parçasını artık görebiliyorum. Orası İzlanda'dır. O zaman İzlanda bir adadır ama şurada da sırtlarımız var. Diyeceksiniz ki orası neresi? Ha, burası Atlas Okyanusu. O zaman gençler şunu unutmayacağız. Atlas Okyanusu birbirinden ne yapıyor? Ayrılıyor. Şurasını birbirinden ayırıyor. Yapboz gibi düşünün. Burayı ben böyle birbirinden ayırırsam. O zaman burayla bura birbirine ne yapar? Yakınlaşır. Demek ki Atlas Okyanusu'nda bir ayrılma meydana gelir. Atlas ayrılır. Büyük Okyanus'ta birbirine ne yapmak zorunda kalıyor? Yakınlaşmak zorunda kalıyor. Avrasya yukarıdan bize geliyordu. Arap Afrika'da bize doğru geliyor. Demek ki levha tektoniği hala günümüzde de böylelikle arkadaşlar devam ediyor. Atlas birbirinden ayrılıyor. Demek ki Europe ile Amerika birbirinden uzaklaşıyor ayrıldığı için. Ama şu bölge Amerika ile ve Asya birbirine ne yapıyor? Yakınlaşıyor. O zaman baktığımızda arkadaşlar küçük bir tekrar yaptığımızda iki karasal levha birbirine yakınlaştığında ne oluyordu? Dağlar. Hangi dağlarımız vardı orada? Alp Himalaya dağları iki karasal levhanın çarpışması sonucunda meydana geliyor. Karasal levha ile okyanusal levha karşılaştığında hemen okyanusun kenarında dağlar meydana geliyor. O da Amerika'daki, Amerika'nın batısında, Amerika kıtasının batısında kayalık ve Ant dağları. İki tane karasal levhanın birbirinden ayrılması sonucunda riftler meydana geliyordu. Doğu Afrika, bunu bilelim. İki tane okyanusal levhanın birbirine yaklaşması ve ayrılması vardı. İki okyanusal levhanın birbirine çarpışması sonucunda çukurluklar meydana geliyordu. Bunu bilelim ve volkanik ada yayları dediğimiz yaylar meydana geliyordu. O da Büyük Okyanus'tu. Atlas Okyanusu birbirine ne yapar? Uzaklaşır. Ve uzaklaşma sonucunda da adalar, İzlanda bunun en güzeli. Ama yukarıdan baktığımda ada yok ya diyorsanız sırt meydana gelir. O da burada arkadaşlar yer alıyor. Evet. Levha tektoniği konusunu arkadaşlar böylelikle bitirmiş olduk. Instagram'dan Burhan Altre İNAC diyelim gençler ve oradan da takip edelim. Evet, bu konuyu da bitirmiş olduk. Levha tektoniğini şunu da arkadaşlar levha tektoniğini de söylemeden hemen kulağınıza küpe olsun. Levha dediğimde aklıma neler gelecek? Deprem gelecek. Depremden sonra meydana gelen tsunami gelecek ve alttan bir şey patlar. Volkanizma gelecek. Yerin altından sıcak su çıkıyor. Jeotermaller yani sıcak sular aklımıza gelsin. Bunlar levha sınırlarının olmuş olduğu bölgelerdedir. Ve şunu da hiç unutmayalım. Türkiye'yi etkileyen 3 tane Levha sınırımız var. Avrasya, Afrika ve Arap levhaları bizi etkiliyor. Evet, esen kalın arkadaşlar. Takip etmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Arkadaşlara söylemeyi unutmayın. До свидания, пока. Давай увидимся. Хорошо.